Bahçeyi çevirdikten sonra bak şuraya bir barbekü yapacağım. Balıktan döndüğüm geceler pişiririz güzel güzel. Rakı da açarız. Sen de bir kadeh içersin. Bana eşlik edersin. Şuraya da bir sedir yaparız. Sıcak gecelerde yıldızların altında uyur kalırız beraber.
Sabaha karşı çiğ yağar üstümüze. Tutulur her yanım. Mandıraya gidemem, yengem kudurur.
Evlendikten sonra seni mandırada çalıştırmayacağım ki. Bir tek kendi evinle uğraşacaksın.
Kendi evimle. Benim anahtarım olacak. Benim kapım olacak. Kendim açıp kapayacağım. Benim yatağım olacak ilk defa. Benim dolabım, benim perdelerim. Tabak, çanak hepsi benim olacak. Evin işlerini bitirince gelinlik kızlar için el işleri yapacağım.
İstersen.
Ben istersem. Ben istersem iş yaparım. İstersem yan gelir yatarım, değil mi? Kime ne?
Tabii.
Yengem buraya da gelip laf edecek değil ya. Benim evim benim mutfağım. Kendi sevdiğim şeyleri pişireceğim.
Benim sevdiklerim pişmeyecek mi?
Sen yokken dedim. Sen yokken. Burada olduğun zamanlarda senin sevdiklerini pişiririm tabii. Evlendikten sonra daha zor olacak seni beklemek. Yokluğuna katlanmak.
Şimdi kolay mı?
Değil. Şimdiden saatleri saymaya başladım bile. Bir bu gece var, bir yarın. Gündüz görüşürüz ancak. Sonra gidiyorsun.
Akşam da görüşürüz.
Görüşemeyiz. Yaşaranların nişanı var. Mutfağa yardıma gideceğiz ya.
E gelir ben seni görürüm.
Yapma.
Evlendikten sonra seni kimsenin mutfağında çalıştırmayacağım. Kimseye hizmet etmeyeceksin.
İş iştir, para lazım. Gocunmuyorum. Üzülme vallahi.
Seni çok seviyorum Fatmagül.
Ben de seni.
Börek tepsilerini bu tarafa. Tatlıları şöyle koyun. Mukaddes, ayranlar nerede?
İçkileri taşısın da getiriyor ha.
Gelince hemen buza batır onları. Tamam.
Mukaddes.
Fatmagül. Daha çok var mı?
Var, çok var. Çok.
Şimdi ayranları da taşıyacaksın.
Olur, taşırım. Ayranları da taşırım.
Makyajı yapılıyor. Bak bakalım nasıl olmuşum.
Çok şıksın.
O ne surat öyle?
Geçer.
Erdoğan geliyor değil mi nişana? Lafını bile ettirmiyor. Selim'e yolladım. Artık onu da kırmasın.
Oğlum inat etme işte. Bu benim nişanım, babamın değil ki.
Israr etme, gelmeyeceğim.
Bak ona kızıp beni cezalandırıyorsun ama. Daha bir sürü işim var, gidip tıraş olacağım.
Git başımdan.
Vallahi konuşmam. Yüzüne bakmam ha.
İşime gelir.
Ya biraz alttan alsan ölür müsün?
Ölürüm.
Bak sen gelmeyince babam daha çok köpürecek.
Hay senin babana.
Aa uzatıyorsun ama.
Sen uzatıyorsun. Ya git damat mı olacaksın, kukla mı olacaksın, ne olacaksan ol kardeşim. Beni rahat bırak.
Ha yuh be abi, inada bak. Hem de bana yapıyorsun ha. Ama ben de seni bu nişana götürmezsin.
Rahat dur bak, kalbini kırarım ha.
Geleceksin.
Gelmeyeceğim.
Geleceksin. Kaç kere nişanlanır lan insan hayatında ha? 3, 5, 8, 21. <laughs> Ama ilki bir tane.
Kolay gelsin. Saadet Meltem Hanım'ın karnı acıkmış. Bir şeyler hazırlayın da yesin.
Şunlardan hazırlayalım hemen.
Yok yok, onlardan değil. Şundan biraz koyun. Biraz da kanepe. Arkadaşları var. 2 tepsi hazırlayın.
Tamam.
Sen de yardım et. Meyve falan da koyun.
Hemen hanımefendi götürür şimdi.
Tepsiyi al buradan.
Neydi dün yanınızdaki çocuğun adı?
Hangisi? Uzun olan mı kısa olan mı?
Kısa olanı biliyorum Vural. Ötekini soruyorum.
Kerim.
Hah, gerçekten demirci miymiş yoksa Selim benimle dalga mı geçti?
Vallahi demirci, yani demirci marangoz öyle bir şey. Hatta burada yaşıyor.
Ama ne güzel konuşuyor.
Hoş çocuk zaten, kendini yetiştirmiş, güzel de dans ediyor.
Turistleri tavlamak için birkaç şey öğrenmiştir işte. Hepsi de o kadardır.
Perihan Hanım yolladı.
Bırak şöyle.
Allah mesut etsin.
Teşekkür ederim.
Rujunu sürmeden ye istersen.
Tamam.
Yürü. Afiyet olsun.
Kızlar hadi. Bakın zeytinyağlılar da var. Hadi.
Ben sadece meyve yiyeceğim.
Bu Erdoğan gerizekalısı da kime trip atıyorsa. Reşat Yaşar'ın da çok umrundaydı sanki.
Selim onu ikna eder.
Ne oldu? Aşağı mı inmek istiyorsun? İnemiyor musun yoksa? <laughs> Geç hadi geç.
Yazık utandı.
Abi bu o kız değil mi?
Kim?
Ya şu çoban kızı. Hani denize düşüp koyuna sarılan.
Yok be. O mu?
Abi bu o. Var mısın iddiaya?
Oğlum çobanın burada işi ne? Belki de odur, kim bilir.
Güzel kızmış ama. Sen niye kaçırdın ki bunu? Yoksa buralı değil mi ha?
Ne bileyim ben, belki de başka koydandır.
Ne oldu?
Verdim geldim.
Bir şey olmuş. Bak bakayım ona, ne oldu?
Yok bir şey. Vallahi yok. Gelin hanımı gördüm. Üzerinde dergilerdeki çamaşırlardan vardı. İncili falan oluyor ya böyle altlı üstlü takım. Üstü oturuyor böyle korseli.
Büstiyer mi kız? Ne renk? Siyah mı?
İnci rengi.
Aman. Siyah olacak. Ya da kırmızı. Fırtlatacaksın her böyle. Bunda her rengi vardır zaten.
Çok güzeldi ama. Çok yakışmıştı. Allah mesut etsin.
Biz de biliyoruz ne giyeceğimizi ama... paranın gözü kör olsun.